Değerli misafirler, kıymetli konuklar, hepiniz bu düğün merasimine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz efendim. Bu akşamın güzel çiftlerini sahneye davet ediyorum efendim. Buyursunlar efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون.
Ya cibali edrikne şeyen lillah. Allah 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 Hakla Muhammed'e Çalaptan geldi nura, seni okur Zülcelal. Senin didarından ayırma ben anın yaprağıyım, ilahi yaprağı.
Gelir söyleyemez, bir sözü şen eyleyemez. Bir dem bir demdir döker dertli.
Evet, zeybeklerimize büyük alkışlar gelsin.
Dua edelim. Bu güzel, bu özel, bu temennilere amin diyelim. Nasip etsin yüce Rabbim
Allah ağızlarınızın tadını bozmasın inşallah. Hep böyle mutlu, mesut, pastaları yiyen mi diyelim? Pastaları yiyen çiftler dilimize bakın. Diyor ki, eşler, karı koca yüzlerine muhabbetle bakıp elleriyle tuttuklarında günahları o parmakların arasından dökülür. Bir daha mahrum etmeyeceğiz hiçbir şekilde. Yine bir soru soracağım ama bu sefer yenge hanımdan, gelin hanımdan sormasını isteyeceğim ve hadise devam edeceğim. Çünkü Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru soruyor. Ne kadar çok seviyorsun, ne kadar seviyorsun ya Resulallah? Ve Efendimiz güzel bir, veciz bir cümleyle cevap verdi. Ben şimdi bu soruyu gelin hanımdan artık kocasına, damat beye sormasını istiyorum.
Beni ne kadar
10 saniye veriyorum. Güzel bir cümle kayda alıyor, kameralar kaydediyor. Belki ileride olur ki aranızda bir tatsızlık olur, kamerayı açarsın evde izletirsin. İpucu yok, yok dönme adına. Çok. Evet. Hazreti Ayşe validemiz bu soruyu sorduğunda Efendimiz de cevap veriyor. Bilenleriniz belki biliyor. Evet, seni kördüğüm gibi seviyorum ya Ayşe diyor. Aradan yıllar geçiyor. Hazreti Ayşe validemiz merak ediyor. Acaba o kördüğüm hala yerinde duruyor mu? Diyor ki ya Resulallah, hani bir kördüğüm vardı ya. Ne oldu o kördüğüme, duruyor? İlk günkü gibi sımsıkı duruyor diyor inşallah. Sizler de böyle ilk günkü gibi sımsıkı bir hayatla, tabii ki bu dünyada değil, ebedi aleme gidecek bir yolculuğa hazırlanırsınız ve gidersiniz.
Yane yane aşk boyanı, aşk neyledi derde beni, aşk neyledi. Elimi daldırdım, sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, yiyemezsin demedim. Demedim mi, demedim mi, gönül sana söylemedim. Hay hay bilmem nideyim, Allah Allah
Aşkın elinde. Şükren lillah, zikren lillah, ya melek Allah, Allah, Allah. Şükren lillah, zikren lillah, ya Kerim Allah.